Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Güzel bir video ile karşınızdayım. Birçoğumuz televizyon veya bilgisayar karşısında film ve dizi izlerken bir yandan da atıştırmalık atıştırıyor. Ya bu atıştırmalıklar ne derece sağlıklı? Bu videomda kendi atıştırmalığımızı kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Daha önceden evde patates cipsi yapmıştık. Ona da üst taraftaki bağlantıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu seferki videomda ise evde kendimiz en ucuz atıştırmalık, daha doğrusu kuru yemişlerden birisi olan leblebi yapıyoruz. İyi seyirler. Şimdi bir gece öncesine gidelim ve videomuza başlayalım. Şu an izleyeceğiniz videonun bir gece öncesindeyiz. Nohutları ıslayacağız. Ölçek olarak su bardağını kullanıyorum. iki su bardağı nohutu bu şekilde bir kabın içerisine dolduralım. İkinci bardak da geliyor. Daha sonra kabın içerisine su dolduralım. Nohutların üzerine fazlasıyla çıksın. Suyun fazlasından zarar gelmez herhalde. Bu şekilde nohutları bir gece suda bekletelim. Bu şekilde suda beklesin nohutlar arkadaşlar. Arkadaşlar suda beklettiğimiz nohutlar gördüğünüz üzere kocaman oldu ve buradaki kabı doldurdu. Ben bu kadarını tahmin etmemiştim. Sonrasında bu nohutları tencereye alalım. Sıkışmış bunlar. Demek ki dar bir kabın içerisinde nohut ıslamak olmuyormuş. Bunlar kaldı burada. Ve zafer. Tamamını dökmeyi başardım. Arkadaşlar şimdi bunu su koyup kaynatacağız. Hızlı gerçekleşmesi için kaynar su kullanalım arkadaşlar. Suyu kaynatmak için de kettle kullanalım. Hızlıca bir an önce leblebimizi yapalım. Sonrasında kaynamış suyu nohutlarımızın üzerine dolduralım. Sonrasında nohutları kaynamak üzere sobamızın üzerine koyalım. beş on dakika kaynasın. Nohutlarımız odun ateşinde yeterince kaynadı arkadaşlar. Şimdi bu tenceredeki suyu süzelim. Nohutlar için süzülme vakti. Kevgirin üzerine dökerek nohutları süzelim.
Sonrasında tencerenin içerisine biraz tuz, biraz un, biraz da sıvı yağ katacağız. Bunu tamamen damak tadınıza göre arkadaşlar. Tuzu atalım. İsterseniz baharat da atabilirsiniz bunun içerisine. Evinizde ne varsa tüm baharatları da doldurabilirsiniz bunun içerisine. Sonrasında birazcık sıvı yağ. Bunun ne kadar olur hiç bilmiyorum. Göz kararı koyalım. Sonrasında biraz da un arkadaşlar. Bu da yeterli olur herhalde. Ve kapağını kapatalım. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Arkadaşlar tamamdır, karıştırma işlemini de yaptım. Ve videomuzun başlığında da gördüğünüz üzere belki de bunu şu an Türkiye'de ilk deneyim benimdir. Zaten kanal sürüsüne bereket, özgün içerikle dolu. Bu bir mısır patlatma makinesi arkadaşlar. Mısır içerisine dolduruyoruz, patlatıp şuradan dışarı atıyor. Bunun kapağı hakkında yorum yapmayınız. Bayağı bir tamirden geçti. Daha doğrusu tamirimden geçti. Haşat hale geldi bu. Yani elimden gelen bu kadardı tamirdeyken. O yüzden bunun hakkında yorum almayalım. Bu arada ben leblebi yaparken ortalama bir avuç hesaplamıştım ama hesapta bir yanlışlık oldu. Sonuç bu. Bir tencere leblebi çıktı arkadaşlar ya. Ben bir avucu makinede yaparım diyordum da bu kadar nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse şimdi kapağı açalım. Bunun içerisine koyalım arkadaşlar bir kaşık. Makineyi çalıştıralım önce. Koyalım. Gördüğünüz üzere hareket ediyor. Arkadaşlar ilk ürünlerimizi makineden aldık. Kamerada da gerçekten güzel duruyor arkadaşlar ya. Şimdi sıra geldi geriye kalan bir tencereyi pişirmeye. Hangi, bu nasıl bir hesap yapmadır arkadaşlar ya. Hedeflenen buydu. Gerçekleşen bu. Neyse madem kalkıştık bu işe, devamında bir yapalım arkadaşlar. Sevgili dostlar, aradan geçen birkaç saatin sonrasında bir tencere nohudu bu makineden kaşık kaşık geçirerek bu leblebiyi yaptım. Ha diyecek olursanız ki bir tencere nohuttan bu kadarcık mı leblebi çıktı derseniz arkadaşlar leblebi pişene kadar yarısını yedim ben. <laughs> Leblebi pişene kadar yarısını <laughs> yedim ben arkadaşlar. Neyse orayı karıştırmayalım. Videomuza devam edelim arkadaşlar. E, ne yapacağız şimdi? Ha, şunu bir küçük kaba koyalım arkadaşlar. Bir servis tasına.
Atıştırmalık kuru yemiş tasına koyalım. Bir tadım testi yapalım sonuç olarak da. Tadım testine geçmeden önce size son bir tavsiyede bulunacağım arkadaşlar. Bunun içine hani un koymuştuk ya biz. Siz koymayın. Daha güzel olur. Bunları servis taslarına dolduralım arkadaşlar. Sevgili dostlar, leblebilerimiz hazır. Şimdi tadlarına bakalım bir nasıl olmuşlar. Yani tadları çok güzel arkadaşlar. Demin ağzımda leblebi olduğundan konuşamadım da arkadaşlar. Tadları çok güzel. Ayrıca size bir tavsiye daha. Bunu hemen pişer pişmez sıcağı ile yerseniz tadları çok mükemmel oluyor. Şimdi ne yapalım? Şimdi de fazla geç olmadan videoyu montajlayayım, kanala atayım da siz değerli izleyicilerim hemen videoyu izleyip altına güzel bir yorum ve bir tane de like atınız. Ve kanalıma abone değilseniz de abone olunuz arkadaşlar. Başka bir videoda başka bir atıştırmalık tarifi ile karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Bilim Tekno'da kalın. Görüşürüz.